Butterfly Stand'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Konya'dayız. Arkamda gördüğünüz gibi 3x3 Butterfly Stand tentemiz ve 3x3 Butterfly Stand kamp çadırımızı kurduk. Kurulum videolarına şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda güncel fiyatlara da aşağıda sizler için bırakmış olduğum linklerden ulaşabilirsiniz. Sizler için her kamp olduğu gibi efsane görüntüler yaptık, efsane çekimler yaptık. Drone görüntüleri aldık, gece çekimleri yaptık, çadırımızı süsledik, efsane bir ortam yarattık. Şimdi sizleri o görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Butterfly Stand olarak yine kamp günlükleri için düştük yollara, güzel çekimler yapmak için, iyi kamp görüntüleri sunmak için çıktık yollara. Hadi bakalım hayırlısı.
Evet arkadaşlar, Konya Bulcuk'tayız. Görüyorsunuz manzarayı, çok güzel. Yeni bir kamp alanı arıyoruz kendimize. Doğayla iç içe ağaçlar, orman, tabiat çok güzel. Bir an kendimi Karadeniz'e geldim sandım. Aşağıda bir ufak bir nehir var. Ufak bir grup orada piknik yapıyor. Az ileride ufak bir gölet var. Bir de gölete bakacağız. Güzel bir alan bulup bu geceyi buranın güzellikleriyle birlikte yaşayacağız.
Konya'dayız. Bulcuk Gölü'nün kenarındayız. Akan bir suyumuz var, nehrimiz var ama sağ olsun buraya gelen arkadaşlar bu güzellikleri çok kötü bir şekilde kullanmışlar. Bu güzellik, şöyle alalım etrafı. Güzel bir su akıyor çam ağaçları içerisinde ama etrafa bir bakın. Bu güzelim doğa bu şekilde kirletilmiş. Yani suyun içinde ne ararsanız mevcut. Soğanından, kaşığından, çatalından, sigarasından, sigara kutusundan, domatesinden. Böyle bir güzellik bu şekilde hırpalamışlar buraları. Evet arkadaşlar, Bulcuk Göleti'ne ulaştık. Buradan güzel bir manzara gözüküyor. Şimdi güzel bir yer ayarlayıp kendimize çadırımızı kuracağız. Bulcuk Göleti'ne ulaştık arkadaşlar. Burası Konya'ya Ilgın ilçesinin Bulcuk köyündeyiz. Bu gölet bir baraj göletidir. Biz çocukluğumuzda gelirdik buraya. Bu su yukarıya kadar çıkardı aslında. Şu anda su çekilmiş. Etrafından doğal kuraklık devam ediyor. Ama güzel bir ortam. Şimdi kendimize güzel bir kamp alanı belirlemeye çalışıyoruz. Etrafı güzelce bir gezip daha sonra da çadırımızı güzel bir şekilde kurup artık burada kampımıza başlayacağız.
Kamp alanımızı bulduk. Böyle bir manzaramız var. Samet çadırımızı kuracak. Yavaş yavaş yerleşiyoruz. Güzel bir yer. Aşağıda balık tutan arkadaşlar var. Birazdan onların yanına ineceğiz. İki olta da bizde vardı. Biz de oltalarımızı gölete attık. Bakalım kısmetimize ne çıkacak. Burada genelde sazan çıkarmış. Biz de bir şansımızı deneyelim dedik. Aşağıda yemleme yapıyorlar. Sazanın gelmesi için suya yem atıyorlar.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi gölden balık tutan insanlar var. Tabii dayımız var. Selamünaleyküm dayı. Rastgele balık var mı?
Şu anda yok.
Aa,
Arıyoruz, nasibimizi arıyoruz bakalım.
ne çıkıyor buradan dayı? Sazan mı çıkıyor?
Burada evet, aynalı sazan ve normal sazanlarımız var.
Ha, aynalı sazan. Normal günlerde çıkıyor değil mi?
Tabii biraz hava bozuk herhalde.
Rastgele ya. Olur olur bir şekilde Allah'ın izniyle. Burada abimiz gemiyle falan besleme yapıyor sanırım. Besleme mi yapıyorsun abi gemiyle?
Yok, hep olta bırakıyor.
Ha, bayağı teçhizatlı ya.
Evet. Hem yemliyor. Burada bak. Pamuk unla beraber karıştırıyoruz.
Bu mısırla un mu?
Ayrıyeten mısır. Evet. Mısırlı un, ayrıyeten mısır.
Bayağı teçhizatlı ya.
Bu şekilde mesela diyelim ki botumuz 500 metre götürüyor. İstediğimiz yere atıyor. Diğerini de bırakıp geliyor mesela.
Bir daha gösterebilir misin abi onu? Bildiğin gemiyle denizin ortasına yemleme yapıyorsunuz yani.
Evet. Evet, aynen bak. İşte 500 metre götürdükten sonra burada oltanın biri oluyor. Diğerinde biri. Az da mısır koyuyoruz içine.
Aa, çok iyi.
100 metre işte 300 metre, zaten 500 metre misine saramazsınız da 150-200 metre gittikten sonra bu şekilde oltayı da atıyor.
Aha. Of, çok iyi. Gel, çok iyi ya.
Evet.
Yemlemeye de gelince burada mısırla gördüğünüz gibi arkadaşlar, mısırla unlu mısır var burada. Bununla yemleme yapıyorlar. Abi bayağı teçhizatlı, buraya 6-8 tane olta kurmuş. Hayırlısı olsun ya. Rastgele abi. Çok sağ olasın. Hadi rastgele abi, görüşmek üzere.